Evet, herkese selam. Duygu ile Volkan kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz burun estetiği, septorinoplasti ya da rinoplasti. Yani yaptırdığınız ameliyatın adı üçünden biri olacak zaten. Hepsi aşağı yukarı aynı şey geliyor. Burun ameliyatı yani konumuz bugün. Bugün ameliyatımın altı buçukuncu ayı. YouTube'da arattığımda çok fazla böyle uzun vadeli sonuçlarını paylaşan çok fazla kişi de görmediğim için hem benim sürecimi hem de Volkan'ın sürecini burada sırayla paylaşmak istiyorum. <clears throat> altıncı ay. Neler oluyor, neler bitiyor. Ameliyat günüyle alakalı çok fazla vlog göreceksiniz. Bizim de kendi vloglarımız var kanalımızda. Hem benim sürecim hem Volkan'ın ameliyat günü falan. İzlemek isterseniz kanalda mevcut. Yani öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Neden ameliyat olmak istedik? İkimizde de aşağı yukarı aynı problemler vardı. Benim ameliyat olmaktaki en büyük isteğim şuydu. Doğru düzgün nefes alamıyordum. Çünkü burnumun içerisinde bir burun eğriliği vardı. Şu septum, ortadaki duvarın bir eğikliği var. Kalktığımda sürekli hapşuran bir insandım. Artık gecede horlama yaptı. Bu yüzden ameliyat olmak istedim. Eski burnumun şeklinden mutluydum. Yani ucu azıcık düşüktü, böyle gülerken falan hafiften düşüyordu ama hani kötü bir burun muydu? Asla değildi yani. Hani takıntı haline getireceğim bir burun değildi. Ha diyeceksiniz şimdi neden o zaman sadece burnunu düzelttirmedin de şeklinde yaptırdın? E, bıçak altına yatıyorsan düzelttiriyorsan, hani bizim klasik <laughs> hikayemiz var ya, bizimki de ondan. Şimdi ameliyat olduk, güzel, evimize geldik. Bizi neler bekliyor? Kısaca ondan bahsedeyim. İlk üç gün, yani ameliyatın birinci günü zaten hastanede geçiyor da iki gün daha ikişer saat aralıklarla on beş dakikalık falan buz koyuyorsunuz gözlerinizin üzerine, burnunuza çok baskı yapmayacak şekilde. Ee, yıkamalarınızı yapıyorsunuz günde yedi sekiz defa. Antibiyotikli kremler, antibiyotik hapınız, alerji hapınız, bunları size doktorunuz reçete ediyor. Ondan sonra e, ilk üç dört gün burun altından, yani şu burun deliklerinizden kanamalarınız gelebiliyor. Bu çok normal. Dikişleriniz var. Onların bakımlarını yapıyorsunuz. Yani ilk hafta tamponla o şekilde geçiyor. Şimdi doktorlara burada bir sitemim var. Çünkü bu yeni nesil silikon tamponlarla çok rahat nefes alınabileceğini iddia ediyorlar ama öyle bir şey asla yok. Çünkü kanla ve işte burun içindeki o sümüklü akıntıyla tamponlar çok rahat tıkanıyor ve nefes almak çok zor. Ondan sonra ilk hafta tamponla geçti. Tamponları yedinci ya da sekizinci gün çıkarttı. Tampon çıkartmak acılı mıydı diye merak ediliyor. Çok aşırı değildi. Volkan hiçbir şey hissetmedi. Benim sadece burnum çok küçük olduğu için, biraz da kendimi kastığım için canım yandı ama asla can acıtacak bir şey yoktu. Ee, doktor böyle içeriği aspire ediyor. Böyle pipet gibi bir şeyle, bir makineyle süpürüyor içeriği. Ve size yemin ederim hayatımda hiç burnumdan nefes alıp verememiş bir insan olarak o aldığım nefesi şuramda hissettim. Yani şuramda onda oksijenden, öyle söyleyeyim. Ee, çok güzel nefes aldım. İlk temizlediği anda sıkıntı yoktu. Yani iki burun deliğim de mis gibi açıktı.
Ha, tamponları ilk çıkarttığı aynayı elime alıp baktığımda burnum hiç hoşuma gitmedi bu arada, yalan söylemeyeyim. Burnum aşırı havadaydı. Burnumun ucu, burun deliklerim aşırı asimetrik görünüyordu. Şu burnun deliğim böyle ince uzundu ama tabii alçı şuradan baskı yaptığı için şuraya doğru ödemlendiği için bir garip duruyor. Eciş bücüş duruyor yani. Ama geçti. altıncı ay ve burnumdan mutluyum yani. Tabii alçıyı ilk çıkardığındaki hali maalesef ki yok. Doktorumuz da çekim yapmadı. Biz de çekim yapmadık orada. Çünkü tamponları çıkarırken yakınları almıyorlardı. O yüzden Volkan da çekemedi. Ama sıkıntı yok. Ama tamponlar çıktıktan on gün sonraki falan burnumun hali var. Buralara koyacağım süreçte. Ondan sonra tamponlar çıktı. E, doktorumuz bir bantlama yaptı ve o bandajla biz tam bir ay boyunca bant yaptık. Bantın adı da üç M Micropore bant. Şuraya bir yere koyarım. E, eczanelerde ama daha çok medikalcilerde satılan bir bant. Onu alıyorsunuz, yüz lira falan bir şey, yani yetmiş seksen yüz lira bir şey. Onu bantladık. Onu da ayrı bir videoda paylaşabiliriz. Bir de e, alçı çıktığı günden itibaren altıncı aya kadar doktorumuz günde iki defa masaj yapmamızı önerdi. Onları yaptık ki çok faydası var bizce. Onu da farklı bir videoda konuşuruz. Burada genel hatlarıyla bahsetmek istiyorum. Biraz böyle seriye giriş olsun. Hani burun ameliyatından sonra bizi neler bekliyor diye. Ondan sonra ikinci ay kontrolüne gittik. İkinci ay kontrolünden sonra şöyle bir şey oldu. Üçüncü ya da üç buçukuncu ayda falan benim burnumun şurasında, sol tarafında bir çıkıntı oluştu. Ama ödenmiş. Yani çok kafaya taktım o sıralar. Çok deli gibi böyle sürekli telefonla kamerada fotoğraf çekiyorum, video çekiyorum. Ya Allah Allah, burnumun kavisi yok oldu, orası şişti, böyle saçma sapan bir taraf ince bir taraf kalın falan. Böyle hani gözlük takan insanların burnunda şurada bir kemer çıkıntısı olur ya, öyle bir şey oluştu ama sadece sol tarafımda. O sıralar çok takıntı yaptım ama o doktorun önerdiği şu hareketlerle, masaj hareketleriyle onu da indirmeyi başardım. Şu anda hiçbir şey yok. Sadece şu burun kökünde görünüyor mu bilmiyorum. Şurada hafif bir misketimsi bir şey kaldı. Onu da geçmesini bekliyorum. İnşallah geçecek yani. Çünkü inecek gibi duruyor ama biraz da böyle sert. Bu da öyle. Ha, dikişleri ne zaman attığını söyleyeyim. Bir buçukuncu ya da ikinci ayda falan dikişler tamamen atıyor. Zaten kendi kendine kopuyorlar. Bazen böyle silerken, böyle temizliğinizi yaparken, kulak çubuğuyla temizliklerinizi yaparken böyle takılıp takılıp pıt pıt atıyorlardı. Siz çekiştirmeyin kesinlikle. İzi falan kalmıyor. Benim burun ameliyatım açık ameliyatlı ve sadece burun ortasından değil, burun kanatlarından da bir kesi atılarak ameliyat yapıldı. Şimdi altıncı ay şuralarda hiç iz yok kanatlarda. Ortadaki hatta da, buraya da kolumella diyorlar galiba, hiçbir iz yok. Yani sadece böyle bir belli belirsiz, hani dışarıdan bakınca çok belli olmayacak bir şekilde var. Ha, altıncı ayda bu tam iyileşmiş halde değil. Bunun için bir dikiş izi kremi kullanıyoruz. İsmini vermeyeceğim burada. Sorarsanız e, yorumlarda söylerim.
Şimdilik memnunum. Çok güzel nefes alıyorum. Heh, bir de şu yan yatma mevzusuna gelelim unutmadan. Şimdi en çok merak edilen şeylerden bir tanesi gece nasıl uyuyorsunuz? İşte paso bir hafta baş eleve, yani boynunuzun altında iki üç yastıkla yüksek bir şekilde başınız şöyle dik bir şekilde uyumanız gerekiyor. Düz yatmak çok önemli. Yüzüstü yatmak zaten kesinlikle yasak. Yan yatmakta biz çok takıntılıydık o dönem. Ee, bir buçuk iki aya yakın hiç yan yatmadık. Full dümdüz yattık ama bir yerden sonra vücut kaldırmıyor dümdüz yatmayı. Böyle bir sağa sola dönme eğiliminde oluyor. Artık çok rahat yan yatıyoruz ama hani içim rahat değil ama hani vücudumuz o şekilde rahat ettiği için mecbur o şekilde yatıyoruz artık. altı ay bu şekildeydi ama detaylı videolar gelecek. Yani süreç nasıldı, birinci ay, ikinci ay nasıl görünüyordu hepsini karşılaştırarak videolar çekeceğiz, paylaşacağız. Takip etmeyi unutmayın.